Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Yepyeni bir videoya beraber hepinize hoş geldiniz. Hoş bulduğumuz yer gibiyim. Arkadaşlar, videonun başında da görmüşsünüzdür. Bugün iki tane döner almaya gidiyorum. Çünkü neden olmasın? Az kaldı. Ee, biraz sorunlar oldu. Yoksa evden çıkarken gösterecektim. Biraz sıkıntılar oldu. Yoksa ne de atacaktım yani. Atacaktım. O yüzden olmaz yani. Arkadaşlar, döner hazırlanmasını bekleyeceğiz. Hazırlanınca da güzel olacak. Hem de çok güzel. Arkadaşlar bu arada yürüdüğüm için de öyle sesler geliyor. Arabayla gitseydim iki saniye şu anda evdeydim. Mesela. Ve bu videoyu atmamış olacaktım. Bu arada telefonla çekiyorum burayı. İleride çocuklar var falan. Of, gidiyoruz. Ama nereye? Satılık müstakil ev. Çok iyi. Arkadaşlar, sokaktayız diye insanlar var. Sesleri du- duymasın diye kapatıyorum. Arkadaşlar, şu anda yoldayız. Yolda olduğumuz için de gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda insanlar sesleri duyulmaz inşallah. Yandan bir tane çocuk koşarak geçti. Arkadaşımın evi. Arkadaşlar, arkadaşımın evi burası. Çünkü arkadaşlarımın evi. Arkadaşımın evi de dönerciye yakın. Bu evler güzel değil mi arkadaşlar? Videonun kısmına bakacağım, belki keserim. Orada birisi gözüktüyse. Ya boş ver, kesmedim. Ya büyük bir ihtimalle kesmezsem görürsünüz oraları. Şu anda kendi kendime konuşuyor oldum. Geldik arkadaşlar, az kaldı. Ama caddeden geçmemiz lazım. O yüzden donduruyorum. Arkadaşlar karşıdan karşıya geçmek biraz uzun sürdü. O yüzden kestim. Döner alayım, geliyorum. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Hepinize bir video değil aslında. Bir önceki videonun devamı gibi bir şey. Orada dondurmuştum. Onu dondurmuştum. Şimdi bunu oraya ekleyeceğim. Bir, bir, bir YouTube videosunda iki video oluyor. O zaman iyi. Sonra canlı yayın açacak mıyım? Açmam.
Tabii ki de açmayacağım. Çünkü canım istemiyorum. E, kanalım yüz aboneye ulaştığında açacağım. Canlı yayın. Canlı yayına bir kişi gelirse her gün video açacağım ve e, bin kişi gel- gelirse canlı yayına her gün video açacağım ve her gün canlı yayın açacağım. Sadece YouTube'dan açacağım bu arada. Şimdi yandan şeyler geçiyor. Arkadaşlar arabanın rengini beğendim ben bu arada. Arkadaşlar elimde çok garip bir şey var. Yere attım. Bak bu araba arkadaşlar rengi güzel değil mi? Arabanın tamamını göstereceğim. Bu kadar yeter. Arkadaşlar iki döner aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük, iki döner aldım. İki döner aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük, iki döner aldım. Arkadaşlar arkadaşlar bakın ne buldum. Boşluk çok iyi. Arkadaşlar annem arıyor, bir dakika. Arkadaşlar annem aradı, o yüzden videoyu dondurmak zorunda kaldım. Bir YouTube videosunda üç video çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar e, videoda like istemeyi unutmuşum. Bu videoya yüz, yüz, yüz demişim. yüz like gel, gelirse bizim için çok daha iyi olur. Ve bin görüntülenme ya da dört bin görüntülenme alırsak daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi evime gidiyorum. Arkadaşlar inşallah kimse evimi bulmaz. Çünkü bulmasını istemiyorum. Bulursa gelirler evime. Arkadaşlar bir tane deli amca var. Videoyu donduruyorum. Arkadaşlar amca gitti. Cidden deli bu arada. Geçen arkadaşlara pompa çıkart. Pompa dedim yanlışlıkla. Geçen arkadaşlarıma pompalı çıkartmış adam. Arkadaşlarım kaçmış. Annesiyle söylememişler herhalde, öyle biliyorum ben. Söylemişler, söylemiş de olabilirler. O amca videoya açık olduğunu görürse belki cebinden bir yerinden pompa çıkarabilirdi. O yüzden kapat, dondurdum. <laughs> Geri geldim. Aa, arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Bakın. Tut. Hem de sipsiyah. Vay vay. Bir tane kırmızı alacağım. Ya da bunu alayım. Hadi gidelim.
Oh, tuzun tadı güzelmiş ha. Yolu kısaltarak gideceğim. Tarladan. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada birileri vardı, sesleri gelmesin diye. Kapat, dondurdum işte, kapattım derken dondurdum. Arkadaşlar bir YouTube videosunda üç video. Nasıl olsun? Arkadaşlarımı da videoya ekleyebilirim isterlerse. İstemezlerse eklemem. Şu anda evime gidiyorum, evime evime. Evi, evim evim güzel evim yani arkadaşlar, doğru değil mi? Ama bir tane arkadaşım oruçlu. Diğerleri oruçsuz. Ya da boşver. Videoyu göstereyim. İsterlerse göstermem. İsterlerse gösteririm. Sesim, sesimi arada bir değiştiriyorum ben de. Neden değiştirdiğimi anlamadım. Kendim de anlamadım. Şirin olsun mu diye. Cidden neden değiştirdiğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar sesimi. Arkadaşlar bu videoya like atın. Lütfen. yüz like gelsin ne olur. Ne olur. Tamam. Arkadaşlarımı gördüm. Kafam böyle değildi bu arada. Arkadaşlarıma baktım aşağıdalar mı diye. Oradalar. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlarım videoda olmak istemiyormuş. O yüzden eve gidiyorum. Çünkü üzerini göstermek istemiyorlarmış. Oradalar ama gösteremiyorum. Gördüler mi? Hayır. Siz gördünüz mü? Hayır. Arkadaşlar evime girdim. O zaman görüşürüz.